Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wither Storm'u evrimlerini göreceğiz. Storm'un evrimlerini. Birinci PS'den değil, şu an en büyük seviyesini gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi Wither Storm yazıyor. Ben slash kill komutuyla öldürmeyi denedim, hiçbir şey olmadı. Havayı değiştireyim. İşte karşınızda Wither Storm. Bir bakla tipsiz oldu. Bir bakla tipsiz oldu. Bu bakla kendini tipsiz. Ama çıkıp sizi birinci PS maksimuma kadar götürecek. Bunu yapacağım sırf sizler için. Hepsini şöyle silah modu da etkinleştirdim. Bakalım etkinleştirdiği oluyor mu? Aha, Storm oluyor demek olamazsın. Kayısı oldu. Hayır, hayır.
Lan. Hadi oğlum bir gir ya, video çekeceğiz 2 dakika. Bu oyuna giriyoruz. Giriyoruz. Rusya'da nasıl kurulur onu göstereceğim diğer videomda da. Bir envanterimi değiştirdim. Bakın burası da bir yapımız var. Bir de Roman evi diyebilirim. Ama ben yumurtasını gösterdim tabii ki. Yanında yükledi işte. Ekle. Aha yüklemiş. Aha. Nedir sayım botunu? Nükleer bombalar. Burada kasmalar var. Formidable. Ne var? Vermişsin. Nükleer bomba. Patlayacak. Süper TNT. Bu patlamıyor diye biliyorum. Çok mutlu. Patlar. Süper TNT. Formidable'ı da başka TNT'leri patlatır. Evet. Asa siyah. Aynen. Abi de bu minat ediyor. Aa, nükleer bomba patlıyor.
Abi. Zor. Ekranım simsiyah oldu, tövbe estağfurullah. Oh. Ekran geldi. Hiç uçamamış. Nükleer bomba patladı. Ne olmuş? Oh. Ben bunu patlatmak istiyorum, ben bunu. Patlatsam. Kriş afat kriş kriş kricasat kriş kriş kricafat kriş kricafat kriş krişafat Kricafat kriş kricafat kriş. Şimdi size Summon videosunu göstereceğim. Şu an oluşturuyor kendine. Summon. Arkadaşlar ne oluyor? Gerçek olanı bu. Elimdeki. Hadi ekran mı gelsin? Evin içinden geçmişim lan. Buralar patladı ama eve hiçbir şey olmadı lan. Yapabilmenin tek bir şey. Bra baba. Formida boom boom. Formida boom patlamış.
Is. Ben de o zamana kadar tamam. Ben de bir tane kırık portal. Spam Storm bakın. Bakın bu gördüğünüz Storm. Ve kendisi bloklarla Lan! Abu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Ne oldu? Öldü. Storm öldü. Bize Storm öldü. Bu ben olmuş. Ben evimi bozdu. Hayır. Benim bu formidabum da patladı. Aha, bakın evin içinden geliyor. Storm olmuştu. Zombi. TNT koyarak öldürebilirim. Neyse ben denerim. Patlattık. Entity mi? Oğlum ya ne yaptınız? Seviye atlama. Gel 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 baba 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 ye şunları, tamam mı? Bak oğlum seni öldürürüm ha. Ye ye her şeyi baba baba. Bugün yemeğinde senin TNT var. Afiyetle ye evladım. Ye. Bum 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 bum. Orman yangını başladı buralarda da. Arkadaşlar video başka size neler gösterebilirim bilmiyorum ama silah modunu şey eksik.
Bu neymiş lan? Hoverboard. Tamam. Slimbot. Onu kendisi yapıyor genelde ama biz de koyalım size göstermek için. Bakın bu işte Slimbot. Wither Storm Messenger Slimbot. Demek öyle. Hadi bakalım. Onu da engelle de görelim Slimbot. Storm biraz kızmaya başladı arkadaşlar. Etrafını TNT ile patlatacağım. Storm bak şimdi vuracaksın. Tamam mı? Etrafını TNT ile. Oha Storm ya. Buradan, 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 buradan Storm buradan. Ya ben şimdi sana gösteririm lan. Gel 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 yan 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 yan. Öl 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 öl, nükleer bomba at. Sana niye ölmüyorsun lan? Hemen şimdi yerin dibine gömmez miyim lan? Yan lan yan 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 yan. Yakarım ha ben bunu. Yan yan yan. Altını kazan yakar gibi yakarım. Ne oldu?
Gidelim lan artık.
Tamam. Arkadaşlar. Biraz kızdı.
Kapat.
Neye?
Kapat.
Saat geçmiş mi?
Tableti kapat. 10 dakika daha geçmiş.
Efendim?
10 dakikadan fazla oynamışsın. Kapat.
Tamam.